Peribacalarının fısıldadığı güzellik, Nevşehir Göreme. Can Gezikolikler, Nevşehir ilimizin nadide beldesi, Nevşehir halkının göz bebeği, peri bacalarının fısıldadığı muhteşem güzellik. Yüce Allah'ın izniyle mutlaka görmeniz gereken Göreme'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nevşehir il merkezine bağlı bir belde olan Göreme, İç Anadolu bölgemizin 2100 nüfuslu minik ama devasa güzelliklerle dolu bir yerleşkesidir. Yüzölçümü yaklaşık 880 kilometre kare olan beldemizin kuzey tarafı Hacı Bektaş, doğu kesimi Avanos ve diğer tarafları da Nevşehir'in diğer ilçeleriyle çevrilidir. Ekonomik bakımdan çok gelişmiş olmasa da dolu dolu tarihi ve buram buram güzellik kokan peri bacaları ile ön plana çıkmaktadır. Koca bir tarihe tanıklık eden, diğer taraftan devasa peri bacalarına ev sahipliği yapan beldemizi gezerken ilk durağımız peri bacalarının ana yurdu, milli servetimiz Göreme Milli Parkı olacaktır. Sonrasında ise sırasıyla Aşıkların durağı, tepelerin en güzeli Aşıklar Tepesi, muhteşem manzarası ile adeta gözlerimizin pasını silen Kızıl Vadi, Güvercinler Durağı, vadilerin en güzeli Güvercinlik Vadisi, yoğunluktan kaçıp huzurun sesini dinlemek isteyenlere Güllüdere Vadisi ve Göreme'nin gizemli inanç merkezi Karanlık Kilise'yi gezerek adım adım enfes lezzetler mutfağına doğru gideceğiz. Bu kadar geziden sonra öyle ya, elbette karınlarımız acıkacak ve haliyle Göreme mutfağının nefis tarifleriyle buluşacağız inşallah. Can gezikolikler, kemerlerinize bağlayın, kahveleriniz de hazırsa Göreme'ye yani huzura yolculuk başlasın Yüce Allah'ın izniyle. Mütevazi beldemiz Göreme'nin kadim tarihi. Merkezi Nevşehir'e 10 kilometre uzaklıkta bulunan Göreme, Nevşehir, Avanos ve Ürgüp arasındaki üçgende kendine yer bulmuş güzel mi güzel bir beldemizdir Can Gezikolikler. Bölge sıklıkla Ürgüp ve peri bacaları ile karıştırılmış, hatta burayı ilçe zannedenler bile olmuştur.
Göreme bulunduğu konum gereği tarihi dönemlerden kalan Hristiyanlara ait olduğu tahmin edilen mezar odaları ve kayalar üzerinde kurulduğu için normalin biraz yukarısında görünmekte ve buna bağlı olarak yüksekte olmasından dolayı bize çok sayıda enfes manzara sunmaktadır. 7. ve 13. yüzyıllar arasında o dönemki toplumsal baskılardan kurtulmak için kaçarak başka arayışlar içerisine giren Hristiyan halkın bu bölgede toplanmasıyla birlikte bir yerleşke haline gelen Göreme, zaman geçtikçe Katolik inancına sahip kişilerin benimsediği bir coğrafya haline gelmiştir. Günümüzde Nevşehir'e bağlı bir bölge olan Göreme'nin bu eşsiz manzaralarının en büyük özelliği ise etrafında bulunan müthiş güzellikteki Erciyes Dağı ile Hasan Dağı'ndan rüzgar etkisiyle aşınarak gelen tüflerin yağmur, kar ve benzeri olayları ile Göreme bölgesinde birikerek sıra dışı şekil ve kayalar oluşturmasıdır. Göreme günümüzde doğal ve kültürel miraslar listesine alınmıştır. Böylesine bir tarihi görmezlikten gelmek elbette asla olmazdı can gezikolikler. Göreme ismi nereden geliyor? Beldenin isminin nereden geldiği tartışmaları konu olsa da resmi kaynaklarda 6. yüzyılın başlarında yazıldığı tahmin edilen bir eserde bölgenin adının Koroma olarak geçtiği belirtilmektedir. Can gezikolikler, halk arasında farklı söyleyiş biçimlerine uğrayan yerleşim merkezinin ismi günümüzde Göreme olarak son halini almıştır. Can gezikolikler. Peri bacalarının ana yurdu, milli servetimiz Göreme Milli Parkı. Nevşehir ilimizin Göreme beldesinde bulunan Göreme Milli Parkı bölgenin en gözde güzelliklerinden bir tanesidir. Can gezikolikler. Bulunduğu konum gereği daha çok plato ve ovalardan oluşan bölge, dağlarda yetişen bitkiler ve yüksek tepelerden oluşmaktadır. Bölgenin bu hale gelmesinin arkasında neredeyse 600 senelik bir tarih yatmaktadır. Önceden bu bölgede tehlikeli volkanlar vardı. Volkanlardan püsküren lav ve alevler bir zamandan sonra sönmüş ve donarak Göreme Vadisi'nin zeminini meydana getirmiştir. Daha sonra mevsimsel olaylar neticesinde yavaş yavaş peri bacalarının mevcut olduğu bu hale gelmeye başlamıştır. Göreme Belediyesi'nin de bir takım restore çalışmaları sonucunda bölge turizm için vazgeçilmez bir merkez haline gelmiştir.
Kapadokya'nın en eski yerleşim merkezlerinden biri olan Göreme, 1985 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirasları listesine alınarak koruma altına alınmıştır. Etrafının vadiler ve peribacaları ile çevrili olması bölgeye adeta bir açık hava müzesi görüntüsü vermektedir. Siz Can Gezikoliklerde bölgeye gelerek eşsiz güzellikteki manzaraların fotoğraflarını çekmenizi tavsiye ederim inşallah. Aşıkların durağı, tepelerin en güzeli Aşıklar Tepesi. Nevşehir ilçemizin Göreme beldesinde bulunan Aşıklar Vadisi özellikle genç çiftlerin uğrak noktalarından bir tanesidir. Can Gezikolikler, vadinin kuş bakışı görüntüsünün bir kalp şekline benzetilmesinden dolayı bölge bu ismi almıştır. Vadinin uzunluğu yaklaşık 5000 metre olmasına karşın engebeli yapısından dolayı araç ile dolaşım yapmak pek mümkün olmamaktadır. Unutulmayacak anılarımız arasında gün doğumunda çekilmiş, gökyüzünde güzel balonların uçtuğu muhteşem bir fotoğrafında olmasını istemez misiniz? Şahsen ben isterim sevgili Can Gezikolikler. Muhteşem manzarası ile adeta gözlerimizin pasını silen Kızıl Vadi. Halk arasında Kızıl Vadi olarak bilinse de bölgenin esas ismi Kızılçukur Vadisi'dir. Can Gezikolikler, kırmızı tüf kayalardan oluşan vadinin ismi de buradan gelmektedir. Araç ile gezi, tırmanma parkurlarında yarışmalar ve daha nice etkinlikleriyle dop dolu bir gün yaşamaya hazır olun. Kapadokya'nın en bilinen vadilerinden biri olan Kızıl Vadi, Can Gezikoliklerin de yoğun olarak geldiği bir heyecan ve eğlence merkezidir. Yüce Allah'ın izniyle muhteşem anların yaşanacağı, adrenalinin en üst seviyeye çıkacağı eşsiz bir vadidir. Öyleyse uçmaya hazır mısınız Can Gezikolikler? Güvercinler durağı, vadilerin en güzeli Güvercinlik Vadisi. Göreme'nin sıradaki güzelliği Güvercinlik Vadisi'ndeyiz. Can Gezikolikler, bölgede oluşan platoların kovuklarına yerleşen ve o bölgeye alışan yüzlerce güvercin sebebiyle bölgeye böyle bir isim verilmiştir. Diğer vadiler gibi Güvercinlik Vadisi de yüksek dağlıklardan ve tepeliklerden oluşmaktadır. Vadide zaman zaman mevsimsel etkiler nedeniyle yıpranmalar yaşansa da Nevşehir Belediyesi bu hususta oldukça hassas davranarak gerekli çalışmaları gerçekleştirmektedir. Uçhisar bölgesinden başlayarak Göreme'ye kadar yaklaşık 4 kilometrelik bir alanı kaplayan bu güzel vadiye gelirken fotoğraf makineleriniz mutlaka yanınızda olsun inşallah.
Can Gezikolikler. Yoğunluktan kaçıp huzurun sesini dinlemek isteyenlere Güllüdere Vadisi. Yoğun hayatın temposundan sıkılıp sakin ve huzurlu saatler geçirmek isteyen can gezikolikler için adres Güllüdere Vadisi. Diğer vadilere benzer bir yapısı olan vadi oyulmuş kayalıklardan oluşmaktadır. Kapadokya'nın en popüler yürüyüş ve dağ parkurlarından birine sahip olan Güllüdere Vadisi'nde ortalama 4 kilometrelik bir yürüyüş yolu vardır. Vadiye aracınız ile giremiyorsunuz, yalnızca yürüyerek gezebiliyorsunuz. O kadar yolu yürümek başka, biraz ürkütücü gelse de yol boyunca göreceğiniz güvercinlikler içinizi ısıtarak tüm yorgunluğunuzu Yüce Allah'ın izniyle unutturacaktır. Vadinin çıkış bölümünde 3 Haçlı Kilisesi ismindeki bölgede durup çay veya meşrubatlarınızı içerek sıcak ve taze gözlemelerinizi yerken yorgunluğunuzu atacağınıza eminim inşallah sevgili Can Gezikolikler. Göreme'nin gizemli inanç merkezi Karanlık Kilise. Göreme'nin kadim tarihi yapıtlarından sonuncusu ise Karanlık Kilise'dir Can Gezikolikler. Kilisenin yapılışının 12. yüzyıl dönemlerine dayandığı söylenmektedir. Kilise ile birlikte narteks, Hz. İsa ile İncil çemberini kapsayan zengin süslemeleri barındırmaktadır. Tıpkı Elmalı ile birlikte Çarıklı kiliselerine benzer şekilde bu kilisede de İncil'in yanı sıra Tevrat kökenli dini ve mitolojik sahneler tasvir edilmiştir. Kilise haç planlı olup yapı unsurlarını 4 adet sütun, çapraz tonozlar, 3 adet apsis ile birlikte merkezi bir kubbe ve haç kollar oluşturmaktadır. Kuzey istikametteki kavisli merdiven vasıtasıyla kilisenin dikdörtgen beşik tonozlu narteksine çıkılabilmektedir. Narteksin güney tarafında ise bir mezar bulunmaktadır. Geçmişe dair çok şey anlatan kilisede birçok figür böylelikle fresklere yani resme dökülmüştür. Kilisenin pencereleri çok küçük olduğu için kilise içerisine güneş ışıkları çok az miktarda girebilmektedir. Yani içeri girdiğinizde loş bir hava sizi beklediği için ismi Karanlık Kilise olarak bilinmektedir. Macera severler için tam doğru adresteyiz. Haydi Can Gezikolikler. Enfes lezzetler ile dolu Kapadokya mutfağının Göreme şubesi. Evet, bu kadar doğal ve tarihi güzelliklerin ardından acıktık değil mi Can Gezikolikler? Öyleyse şimdi de birbirinden güzel damak tatlarının merkezi Kapadokya mutfağından vereceğimiz lezzet şaheseri örnekler ile yolculuğumuza devam ediyoruz inşallah.
Lezzetlerin efendisi testi kebabı. Göreme denildiğinde tabii ki ilk akla gelen lezzetlerden belki de en namlısı testi kebabıdır can gezikolikler. Ülke olarak malumunuz et tüketmeyi çok seven bir özelliğimiz olduğu için testi kebabına da hayran olacağınıza hiç şüphem yok. Bir testi içerisine biber, domates, soğan, tuz ve harika kuzu etinin doldurulması ve saatlerce odun ateşinde pişirilmesiyle hazırlanmaktadır. Bu enfes tarif Göremelilerin ve bölgeye gelen can gezikoliklerin adeta vazgeçilmezlerinden bir tanesidir. Yemeğin pişmesini sabırla bekleyen can gezikolikler büyük bir keyifle o testiyi kırarak bu lezzetin tadına varmaktadırlar. Yanında keçi sütünden hazırlanmış buz gibi doğal ayran içmeyi unutmayın. Afiyet olsun inşallah can gezikolikler. Aşık olacağınız bir lezzet kabak çekirdekli erişte. Erişte dediğiniz zaman hemen hemen herkesin aklında erişte yemeği canlanır malumunuz can gezikolikler. Lakin bu erişte şimdiye kadar tüm yediklerinizi unutturacak türden bir lezzet. Genellikle Kapadokya ve Göreme civarlarında tüketilmekte olan eriştenin taze kabaklardan alınan çekirdeklerin ayıklanarak ezilmesi ve eriştenin içine karıştırılarak pişirilmesiyle hazırlanmaktadır. Daha çok yörede yaşayan halkın aşina olduğu bir lezzet olsa da gelen can gezikolikler de şaşkınlıkla ve afiyetle tüketmektedirler. Baktığınız zaman kabak çekirdeği ve erişte yemeği bağdaştırılamasa da tadını alan bir daha bırakamayıp tariflerini not alıyor. Kabak çekirdekli erişte afiyetle inşallah can gezikolikler. Göreme usulü enfes bir lezzet. Nohutlu yahni. Göreme'ye gelip de ne yemeliyim diye sorulduğunda verilecek olan cevaplardan üçüncüsü de nohutlu yahnidir can gezikolikler. Taze nohut, kuzu eti, soğan, taze biber salçası ve maydanoz ile hazırlanan nohutlu yahni yemeği genellikle Nevşehir'in merkez ilçelerinde yapılan düğünlerde misafirlere ikram etmek için hazırlansa da sık sık tüketilmesinden dolayı sadece Nevşehir'de kalmayıp Göreme ile de özdeşleşmiştir. Evlerin vazgeçilmezi olan enfes yemeğimizi çevre restoranların menülerinde görürseniz mutlaka isteyiniz. Bu leziz tarifi denemeyen, yemeyen çok pişman kalır. Afiyet olsun inşallah can gezikolikler.
Göreme'ye ulaşım. Göreme beldemiz ile bağlı bulunduğu Nevşehir il merkezi arasındaki mesafe yaklaşık 25 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise yarım saattir. Göreme ile İstanbul arası mesafe yaklaşık 730 kilometredir. Ortalama seyahat süresi 8 saattir. Göreme ile başkent Ankara arası mesafe yaklaşık 345 kilometredir. Ortalama seyahat süresi 4 saattir. Göreme ile İzmir arası mesafe ise yaklaşık 775 kilometredir. Ortalama seyahat süresi 9,5 saattir. Tren seyahati yapmak isteyen can gezikolikler için en yakın tren garı 70 kilometre uzaklıkta bulunan Kayseri tren istasyonudur. Kayseri tren istasyonuna ortalama ulaşım süresi ise 1 saattir. Hava yolculuğu yapmak isteyen can gezikolikler için ise Göreme'ye en yakın havalimanı Nevşehir Kapadokya Havalimanı'dır. Havalimanına mesafe yaklaşık 45 kilometredir. Ortalama seyahat süresi ise 40 dakikadır. Can gezikolikler. Kapadokya'nın gözdesi Göreme'ye yelken açın. Can gezikolikler, ne yazık ki bir gezimizin daha sonuna geldik. Gezmelere doyamayacağımız Nevşehir'imizin Göreme beldesinin güzelliklerini hep beraber Yüce Allah'ın izniyle tecrübe ettik. Tarihi miras Göreme Milli Parkı'nın güzelliklerini, aşıkların mekanı haline gelen Aşıklar Vadisi'ni, güvercinlerle dolu Güvercinlik Vadisi'ni ve daha nice güzellikleri hep birlikte keşfettikten sonra kendine has enfes damak tatları ile Göreme mutfağında karnımızı doyurarak gezimizi nihayete erdirmiş olduk. Doğrusu şu ki bu eşsiz güzellikleri gezerken tadı da damağımızda kaldı. Göreme'ye gittiğinizde burada anlattıklarımızın gerçeklerin yanında yalnızca bir özet niteliği taşıdığını göreceksiniz. Böylesine muhteşem bir güzelliği görmek için acele etmenizi tavsiye ederim. Çünkü zaman geriye sayıyor. Can gezikolikler, özgürlüğünüzü alın ve ruhunuzu doğaya teslim ederek uçsuz bucaksız bir seyahat serüvenine yelken açın inşallah. Huzurla, güzelliklerle ve elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın inşallah. Hoşça kalın.